Kış canavarı.
Uzun bir yürüyüşten sonra sonunda yorgun ve mutsuz bir şekilde sisli açıklığa ulaşmış. Birdenbire sis kaybolmuş ve arkadaşı da oradaymış. Ve böylece bir kez daha bir araya gelmişler ve bir daha asla birbirlerinden ayrılmamışlar. İşte böyle. Şimdi yatma zamanı benim küçük ateş böceklerim.
Aa. Ama daha o kadar geç değil ki.
Bir kısa hikaye daha Mima lütfen.
Oh, bana kalsa memnuniyetle kabul ederdim. Ama korkarım tüm bu ışıklar üf, orman canavarını çeker.
Ha? Ormanda bir canavar mı var?
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Şaka yapıyorsun. Şimdi uydurdun.
Ben hiçbir şey uydurmadım. Bunu bana annem anlattı. Canavar etrafta dolaşıp insanları arıyor.
Aa, onları uyutmak için mi?
Oyun oynamak için. Çünkü o canavarın hiç arkadaşı yok. Bu yüzden tek başına sıkılıyor. Sonra rüzgarı estiriyor, sisi kaldırıyor ve yoğun kar yağdırıyor.
Çok iyi, yapmamız gereken gidip oynamak.
Oley!
Aa! Kötü fikir.
Olamaz, olamaz. Ha?
Aa! Kim benimle canavarcılık oynamak ister?
Ellerini Mima'dan çek.
<laughs>
Oh, vay.
Vay, çok güzel.
Aşağıya ilk ulaşan kazanır.
Ha, a, <laughs> Oley! En iyisi kim?
Tabii ki benim. <laughs>
<laughs> Hmm. Dikkat etsen iyi olur.
Aa, kar topu.
Uh, uh.
Hmm, oh. <laughs> Ha? Hı. <laughs> Sizi yakalayacağım. <laughs> Woohoo! <laughs>
Iskalayacağına eminim.
Korkutamazsın, korkutamazsın, korkutamazsın.
Ha, öyle mi? Ha, bekleyin ve görün. Hı? Ha?
Ha?
O da neydi?
Belki de canavardı.
Ha?
Aa, evden geliyor. Acele edin.
Aa.
Gidip bakalım.
Aa, beni bekle. Beni yalnız bırakma.
Geliyor. Acele edin.
Aa.
Gidip bakalım.
Aa, beni bekle. Beni yalnız bırakma. Sorun ne? Korkuyor musun? Burada canavar olmadığını göremiyor musun?
Öyle mi? O zaman bunu nasıl açıklıyorsun?
Ha? Kocaman ayak izleri. Hey bekle. Kestane ağacına mı gidiyorlar?
Aa, baba!
Ha.
Baba, burada mısın?
Harry.
Baba!
Ee, burada mı?
Hayır.
Ve yukarıda da değil. Oh! Leziz. Gerçekten çok sıcak.
Bu çok garip. Neden çayını içmeden gitmiş olsun ki?
O gitmedi. Canavar oyun oynamak için onu götürdü.
Ha, ona yetişmeliyiz.
Ah.
Kimse Harry'i götüremez.
Ah. Oh.
Edmond, neden bir salyangoz gibi yavaşsın?
Ha? Ben mi?
Canavara yetişmeliyiz.
Korkuyor musun yoksa?
Hiç de bile. O yönden gelme ihtimaline karşı gözüm arkamızda. Ah.
Ha? Ha?
Hmm?
Ah.
<laughs> Nereye gittiğine dikkat etsen daha iyi olurdu. Aa! Bunu bilerek yaptım.
<laughs>
<laughs> Bana bakın, ben karda düşemem.
Ha? Hadi daha hızlı.
Çok fazla sis var. Geri dönsek daha iyi olur.
Tüm bu sisi yapan canavar. Harry'i bulmamızı engellemek için.
Aa, başka ayak izleri de var. Daha da büyükleri.
Hı?
Böyle ayak izleri kimin olabilir?
Ha? Hapuç.
Hı?
Ha?
Ha?
The Thing.
The Thing. Ah, bizim ödümüzü kopardın.
Kendi adına konuş.
Hapuç.
Ha?
Hı? Hapuç. Ha. Oo.
Tamam. Eğer bu ayak izlerini yapan sensen, demek ki sadece bir canavar var.
Hapuç?
Hapuç.
Hı?
Hı?
Edmond, ayak izleri kayboluyorlar.
Acele etmeliyiz. Yoksa kar fırtınası onları tamamen örtecek. Hapuç. Hapuç. Hapuç.
Aa, ay, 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 u, ay, ah, ah, au, au, ah, au.
Ha? Hapuç? Hapuç. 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 Hmm. <laughs> Teşekkürler Dutting. Hapuç.
Hadi devam etmeliyiz.
Ama ne kadar buzlu olduğunu görmüyor musun?
Buldum. Sizi iteceğim. <laughs> Dikkat edin. İşte geliyorum.
Aa.
Hapuç.
Oley, ben çok iyiyim. Devam edebiliriz.
Canavarın ayak izlerinin bu karla birlikte kaybolması dışında. Hey! Şu ağaç, yaşlı söğüt. Eğer canavar buralardaysa bu demektir ki... Ha?
Ah, Mima'nın ağaç evi.
Ha?
Canavar çoktan yukarı tırmanmış bile.
Harry ve Mima'yı serbest bırakması için onu zorlamalıyız.
Haklısın. Onu saklandığı yerden çıkartacağız.
Ah.
Ha?
Ah, ah.
Ha?
Ah.
Aa, o, o çok büyük.
Onu yakalamayı asla başaramayacağız.
Aa!
Aa, bu kötü canavar yakında kiminle karşı karşıya olduğunu görecek.
Koşun!
Saldırın!
Ah, ah.
<laughs> Soğuk algınlığı olan yaşlı bir ayı böyle mi karşılıyorsunuz?
Baba?
Canavarın seni oynamak için götürdüğünü sanmıştık.
Canavar mı?
Mima'nın canavarı, kocaman ayakları olan.
Ha? Onlar da ne?
Bunlar mı? Bunlar karda yürümek için kullandığım kar ayakkabılarım. Mima'dan ladin almaya gelmiştim.
Bu doğru. Soğuk algınlığını gidermek için daha iyi bir şey yoktur.
Ha, hapça!
Bundan senin de ihtiyacın olacağını hissediyorum. Yine de canavarın izini sürerek büyük bir cesaret örneği gösterdiniz.
Aa, hiç korkmadım bile.
Ben de öyle. Zaten biz canavara hiç inanmamıştık. Ha?
Gerçekten mi? Ama kış aylarında doğa çok büyük ve etkili güçleri olan bir canavar gibi davranır.
Kar, buz ve sise göğüs germek bazen çok zordur.
Ve bunu başardınız. Hadi benim üç küçük canavarım. Kesinlikle birer fincan sıcak çayı hak ettiniz.
<laughs> Ah! Uh!
Ha, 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 hapşu!
Edmond ve Lucy, Edmond ve Lucy.